Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uncharted Kayıp Miras beşinci bölümle karşınızdayız. En son buraya gelmiştik. Orası da bir bulmaca gibi bir şey galiba.
Ah, bakalım bu ne işe yarıyor.
Masa işleri bıraktı. Bulmacalara döndük galiba.
Heykel hareket etti.
Tamam. Bakalım ne olacak.
Anam.
Vay, şuna bakar mısınız? Gösterişliymiş. Ah, olamaz.
Heykel yine kıpırdadı.
Allah belasını vermesin.
Dikkat et.
Pek hayra alamet değil. Vah! Az kalmıştı.
Anam. O kurtuldum.
Pekala. Sanırım oldu. Gel hadi.
Abi zor işi ben adım dediğin yürüyorsun sadece.
Geldim.
Heykel kilitli kaldı. Oo, manzaraya bak. Galeriyi doldurduk hafızamızı. Ulan durun. Buradan değil. Ne lan bu? Buradan mı gideceğiz? Ne diyeyim? Buradan mı gelmiştik lan biz?
Hayret bir şey ama ya.
Anam.
Üç heykel. Bu sefer iki farklı sembol. Yıldız ve halkalar.
Hoysala güneş sembolleri. Ama senin tanımların daha güzeldi.
Ne yapacağız? İş sakat.
Aa, ucu ucuna yırttık.
Aha babam.
Sanırım olacak.
Ay. Vallahi kıl payı.
Evet. Tamam. Gel hadi.
Güzel. Arkandayım.
Bu hala gittikçe zorlaşacak mı? Var mı başka? Olmaz mı? Şuna bak. Beş tane.
Ah, bir tane daha olduğu belliydi.
Nereden biliyordun?
Üçün gücü de diyebiliriz.
Ne?
Görürsün.
Kırmızı olan üç kerette, mavi olan iki kerette mi? Nasıldı lan?
Woo! Sıyırdı geçti. İyi gidiyoruz.
Bence hiç iyi gitmiyoruz.
Ah! Ah! Taştan dev bir baltanın darbesi de acıtıyormuş.
Bir başka yol bulmam lazım. Nasıl?
Hey, denemek ister misin?
<laughs> Yeterince ödediğini söyleyemem.
He? Bu fena acırdı. Şimdilik iyi gidiyor. Mı? Tabii, yarılamışızdır. Uuu, kıl payı kurtardım.
Ha oldu. Çok iyi. Hadi hadi.
Ah, temiz hava.
Oo. Hadi gel buraya.
Dışarıda olmak güzel. İçerisi garip kokuyordu. Hadi bakalım. Galiba bunu da balta yapacağız.
İyi tahmin. Oo, bu biraz daha zormuş.
O farklı lan. Nasıl zor lan? Oldu ya hemen bu.
Seni görmek ne güzel Şiva.
Şiva bu mu? Kadın mı lan?
Suyu açma vakti.
Dur dur, bu sefer farklı olacağı ne malum? Ya ateş falan çıkarsa?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Tabii ki de şaka yapıyorum.
Tabii ki de şaka yapıyorsun. Tabii ki de şaka.
Ha.
Hadi bakalım.
Hı hı.
Aynen.
Ne? Ateş çıkmadığı için biraz üzüldüm.
Bir şelale daha.
Evet. Yani üçte ikisi tamam.
Açıldı.
Hoysala fil dişini saklama işini bayağı abartmış.
Uhu.
Evet, fil dişi o dönemde Hoysala hakimiyetinin sembolüydü.
Beşinci bölüm bulmacalarla devam ediyoruz ha.
İktidarı ve zenginliği simgeliyordu.
Persler için güzel bir hediye.
Evet. Babam fil dişinin daha görkemli bir şey olduğunu düşünüyordu.
Bekle.
Baban kim lan senin?
Baban dişin peşinde miydi?
Aa, dişçi.
Babam dişe kafayı takmıştı. Gece gündüz hiç durmadan araştırıyordu. Tüm paramızı ne yazık ki lüzumsuz gezilere harcadı.
Biraz tanıdık geldi.
Ah.
E ne oldu peki?
Bilmiyorum. Annemle beni yolladı. Bize güvenli olmadığını söyledi. Biz de Avustralya'ya gittik. Ve şimdi de buradayım. Halebidu'nun hemen dışında.
Ali bu ne lan? Şehir mi?
Sence de komik değil mi?
Evet. Tehlike diye gönderilen noktadan tehlikenin göbeğine gelmek.
Sonuncusu da şelalenin üzerinde olan. Üçlü mızraklı olan.
Gidiyoruz ha. Yol var mı yol?
Avustralya. Hı, tahmin etmeliydim.
Evet.
Fraser Hint soyadına pek benzemiyor.
Annemin soyadı. Hadi arabaya dönelim.
Bu dört tane parayı mı bulacağız? Nereden geçiyoruz lan?
Kestirmeyi kim sevmez?
O yoldan dönmeyeceğiz yani, harika.
Oh no.
Baltayla aranı düzeltirdi.
Neden böyle ucucuna bastı? Ben daha tepedeyken bastım ona. Çamurlu yollardan
Şelalenin oradaki kaya.
Gidelim o halde.
gidelim o halde.
Asav neden fil dişinin peşinde anladım. Paranın peşinde sanmıştım, bizim gibi.
Onu kullanarak insanları toplayacak. Böylece hükümete gözdağı verecek. Yani tıpkı öncekiler gibi.
Daha önce de mi oldu?
Olmaz mı? Genç kral Perslere kaptırdığından beri. Herkes onun peşindeydi. Yani bu toprakları.
Ben de hazine avındayız falan sanıyordum.
Öyleyiz. Bırak Asav gibiler savaşsın. Bizi hiç ilgilendirmiyor.
Ama biz savaşıyız.
Bir süre ben de savaşmakla meşguldüm.
Doğru ama parası için yapıyordun.
Genelde.
Peki ya Asav için çalışırken?
Kesinlikle paraydı. Pek değmedi gerçi.
Eyvah! Neden o zaman?
Nam salmam gerekiyordu. İşe en kötüleriyle başlayayım dedim.
Sonrasında mecbur yükseliyorsun.
Varmış.
Burası çok güzel.
Hindistan'a ilk kez mi geliyorsun?
Evet.
Bu iş kolunun pek bir avantajı olmasa da seyahat etmek çok güzel.
Nerelere gittin?
Ah, nereye gitmedim ki?
Hangisini cevaplamak istersen.
Şey, Amerika'ya hiç gitmedim.
Cidden mi?
Evet, hep eski şeylerin peşindeyim. Amerika kurulalı sadece birkaç yüzyıl oldu.
Oo, Amerika'ya laf çaktılar.
Peki ya sen? Nereye gitmek istiyorsun?
İzlanda.
İyi seçim. Güzel bir yer.
Sessiz sakin. İnsan yok. Kuzey ışıklarını da görmek istiyorum.
Aa, tamam. Listeye onu bir saniye.
Tamam, bakalım neye yarıyor.
Neye yarıyor? Bir bakalım.
Aa, çeşmeler.
Su.
O ses neydi?
Bilmiyorum.
Bomba falan olmasın da.
Sanmıyorum. Ah, çeşmeleri sıfırlıyormuş.
Zamana karış, karşı yarış mı var? Ne yapacağız?
Hmm, kesiliverdi. Tamam, sanırım bir şey yapacağız.
Ne yapacağız lan? Gidiyorum ama.
Bir tane daha.
Eğlenceli.
Ben bunun için buradayım.
Bir tane daha kaldı. Bir tane kaldı.
Nerede o? Aman Allah'ım, yetişemiyorum. Gibime geliyor. Aynen. Yetişemedim. Çünkü çok şey. Yetişir miymişim lan? Hala yapıyor.
Bizi neler bekliyor?
E. Heh. Hadi be dön. Ha, sıralaması var galiba bunun anasını satayım. Çabuk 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 çabuk. Ya bakalım.
Bir tane daha.
Yürü kız. Ya çıksana. Yürü çabuk.
Dur. Hala sesi duyuyorum. Bir çeşme daha mı var? Ha, başladığım yere dönmem gerek.
Çabuk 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 çabuk. Aa, para var.
Cebime gir bakalım ufaklık.
Tamam.
Paracıklar, paracıklar katlansın.
Biz az önce ne konuşuyorduk?
Aa, doğru. Aa, tamam. Listeye onu da eklersin. İşimiz bitince git bence.
Bakacağım. Önce yapılacak başka işlerim var.
Buradan gideceğiz galiba. Bastık geliyoruz ama. Burada insan mı var lan? Değilmiş. Demek ki geberdiğimiz yer değil mi burası? Burada yol mu var lan? Arada. Sistemi yanlış mı yaptık? Hadi. Lan langır langır atladık. Buralarda bir şey. Aha.
Tabii ki. Bir olsa şaşardım.
Bir para daha. Nerede lan?
Bu da neyin nesi? Yüzlerce yıl seni bulmamı bekledin demek.
Evet. Tam ortada bomboş yerde. Manzaraya bak. İyi. Adamlar harita yapmış. Harita. Na- nasıl gideceğim? Aynı yerde mi? Şimdi bunu aldık. Yanımızda bir başka vardı. Direkt düz. Kilidi açmamız lazım. Bu e, paraları toplayacağız. Sonra kilidi açacağız. Sonra şöyle bir daha bakayım haritaya. E, tam üstünde miyiz lan? E, düşmeyelim aşağı. Asker mi var lan orada? Bu film bur.
Ben etrafa bir göz atacağım.
Keyfine bak.
Bu anam. Anam. Direkt deliğin. Arabayı da düşüreceğiz. E
Hey, gel seni cebimde gezdireyim.
Ah. Bula bula bula. Deli tuturamıyorum. <laughs>
İlginç bir şeyler var mı?
Küçük bir şey buldum.
Güzel.
Yalnız çok ilginçti. İyi araba gömülmedi ki oraya. Yani gömülür müydü bilmiyorum ama. Ben oradan oraya atlayacağım. Oradan oraya atlayacağız. Hah. Oh be. Parayı daha zorlu yere saklamışlar bu sefer.
Benden saklanamazsın. Ve böylece on bir oldu.
Yani bitti mi? Ne oluyor lan, kendi kendine ne bağırıyor? Aynen. Şimdi gidelim. Parayı takalım.
Keşfe var mısın?
Tam arkandayım.
Maymunların yeri galiba burası. Hiç kıpırdamamışlar. Olduğu yerde duruyorlar ha. Bu taraf kapı mı açılacak acaba bunları da yapınca?
Neler oluyor?
Ganimet bulduk. Hem de muhteşem bir ganimet.
Aa, açılmış ya lan. Hadi gel. Ana, maymunların yanına geldik. Bu bunların ismi neydi ya? Aa, çıkamıyoruz yanlarına. Ulaşamıyoruz herhalde. Ay pezevenkler. Kaçma lan. Nereye kayboldular lan? Aa, burada farklısı var. Aa, güneşleniyor.
Üzgünüm çocuklar ama yanımda hiç muz yok.
Hadi oradan be. Cidden mi?
Yani yiyebilirler ama doğada değil. Çoğunlukla böcek, fıstık ve yaprak yerler. Ayrıca muzda çok şeker var.
Hayallerim alt üst oldu. Şimdi de Paskalya tavşanı yok mu diyeceksin.
Hayır, o tamamen gerçek.
Nereye gideceğiz lan biz? Aa, foto.
Gri langurlar. Kafalarındaki tüyleri çok seviyorum. Oh, hey!
Bu harikaydı.
<laughs> Tanrım.
Kaydettik mi? <laughs> O kadar parayı parayı maymunu görmek için mi topladık lan biz?
Hadi gidelim buradan.
Frazer, sana bir şey soracağım. Çok önemli.
Dinliyorum.
Sen ve Nathan Drake. İş odaklı bir ilişki mi?
Çoğunlukla.
<laughs> Tanrım. Nasıl? Nasıl?
Hey hey hey, yanlış seçimlerden bahsedene bakar mısın? Asap, bir de şu diğeri. Şu zengin fırlama.
Seçim değiller. Bir amacı vardı. Ama Drake
Fena biri değildi.
<laughs> bence kendini çok zeki sanıyor.
Ah, İnanılmaz derecede sinir bozucu biri. Ama farklı bir cazibesi vardı. Eğlenceliydi de. Yani o zamanlar.
Ben cevabımı aldım sanırım. Ama bir şey soracağım. Sırayla mı konuşuyordunuz yoksa her şey üst üste mi biniyordu?
Ben etrafa bir göz atacağım.
İyi şanslar.